Merhaba arkadaşlar. Bugün Galatasaray Kasımpaşa maçındayız. Ama maça geçmeden önce tabii ki çok önemli bir konu var. Onu yaşından, yani benden büyük olan abim konuşsun. Yani benim konuşmam çok doğru olmaz.
Ya doğru olmaz değil. Şöyle bir şey. Arkadaşlar hepinize merhaba. Öncelikle bir vahim bir olay gerçekleşti ülkemizde. Fenerbahçe maçını niye atmadınız diyenler falan olmuş. Maçı izledik bu arada. Maçı sadece Atakan'dan ben rica ettim atmamasını. Eski futbolcumuz Serhat Akın maalesef bir silahlı saldırı sonucunda ayaklarından vuruldu. Şimdi arkadaşlar bu futbol nereye gidiyor? Ya da ülkemiz nereye gidiyor? İnsanlarımız hangi boyuta ulaştı? Onu gerçekten bilmiyorum. Görmek, duymak, üç maymunu oynamak da bize gelmiyor. Yani bu konuşmayı da yapmayabilirdim ama gerçekten eski futbolcu, benim çocukluğumda o hiç unutmam. Yani Serhat Akın'ın güzel oynayışını, o 6-0'lık olayı falan. Ya bu iş artık Atakan ülkede öyle bir hal aldı ki arkadaşlar. Kimsenin kimseye tahammülü yok. Herkes sinirli. Ya futbol bu ya arkadaşlar. Serhat Akın'a buradan benden yaşça büyük Serhat abimize geçmiş olsun diliyorum. İnşallah faili meçhuller kimse yakalanıp hak ettiği cezayı bulacağına inanıyorum canı gönülden. Ya bir insan eleştirdi diye ya yorum yapabilir, eleştirebilir. Ne yapalım şimdi? Her televizyonda izlediğimiz şeyde biz de bazen yani kelimelerimizi yanlış seçebiliyoruz, yanlış ifade edebiliyoruz. Anlık yanlış öfkelenip ağzımızdan kötü kelamlar çıkabiliyor. Ama bu 90 dakikanın içinde kalması gerekiyor arkadaşlar. Yani bir yorumcu varsa basarsın tuşa, beğenmezsin, izlemezsin onu. Yani bugün o zaman bütün yorumcuların vurulması mı gerekiyor? Bu olaylar hiçbir yerde olmuyor arkadaşlar. Biz Tayland mıyız, Kolombiya mıyız, Meksika mıyız? Ya Türkiye Cumhuriyeti'ndeyiz ya. Gerçekten Türkiye Cumhuriyeti'ndeyiz. Yani şu maçlar, ben Fenerbahçeliyim. Çocukluğumdan beri Fenerbahçe altyapısında da oynadım. Yani futbol akademisinde de oynadım. Fenerbahçe'nin futbol olarak kartlarım, kimliklerim, her şeyim var. Lisansıma kadar. Gösterebiliriz, bir problem yok. Sosyal medya o kadar bir hal aldı ki artık. Yani bize Fenerbahçeli değil diyenler var. Ya abi eleştiriyorsun ya. Eleştirmek kadar bu dünyada şakşakçı mı olmak lazım? Eleştiri, çünkü şunu anlamıyorsunuz. Eleştiri aslında iyi bir şey. Çünkü hatalardan ders çıkartıp aslında tuttuğun takım, mesela Fenerbahçe'yi ben eleştirirken tuttuğum takımın iyi yere gelmesini isterim. Kötülüğünü istemem. Ya da bir şey de görüyorsam karşı taraf mesela eleştiri yorumumu alır, onu düzeltmeye çalışır. Bizde öyle bir şey yok ki silah çekilsin, onu atsın, bunu atsın.
Ya biz ne ara böyle olduk? Ben gerçekten onu da bilmiyorum. Yani neden bu kadar kin, öf? Ya futbol bu ya arkadaş. Ya ben Fenerli olarak söylüyorum ya. Galatasaraylı arkadaşlara da sesleniyorum. Bu videoyu Fenerbahçe maçında atmadığımız için burada, yani Kasımpaşa maçında konuşuyorum ama birazcık uzadı, farkındayım. Ama gerçekten üzüntülüyüm. Yani bir insanın canına kastedilmek, bu nasıl bir şey ya? Neden, ne yaptı yani bu adam? Yani bu adam hakaret, küfür, ne bileyim çıkıp ana bacı işte bir şey mi söyledi? Ne yaptı da vuruldu mesela? Ya ne gerek ele din ya, o kadar artık değişik bir toplum olduk ki. Anlık sinirler, anlık öfkeler, yok onu vururum, yok onu keserim, yok onu... Ya arkadaşlar bak gençler, genç kardeşlerim, büyüklerim, gerçekten söylüyorum. Bak bu böyle basite indirgenecek bir durum değil. Bu toplumun psikolojisi iyi değil. Yani bu maç ya. Ekmeğini Galatasaray vermiyor. Ekmeğini Fenerbahçe vermiyor. Ekmeğini Beşiktaş, Trabzon, bir sürü güzide takımımız vermiyor. Sen maçını izle. Zevk alıyorsan zevk al. Almıyorsan ya 90 dakika televizyonu kapatıyor. Serhat Akar'ın çoluk çocuğu var. Ölseydi ne olacaktı o adam? Diyelim damara geldi. Öldü diyelim. Ne olacak? Neden ya? Futbol için çok saç. Vallahi ben Atakan'la konuştum aslında. Hani kanalı kapatalım falan dedim yani. Gerçekten ya. Gerek yok ki buna. Kapatalım abi, gerek yok ya. Ben futbol izliyorum. Ben zaten <laughs> onun özgüveni ya, videolarda da eski videolara iyi bakın. İlk yüklenenler. Atakan'ın ne halden ne hale geldiğini görürsünüz. Ben kanalı da kapatalım dedim. Bu nasıl bir şey ya? Küfür eden var. Ağır hakarette bulunan var. Tehdit eden var. Ya adamın çıkışta gitmiş yorumcuyu vurmuş. Ya bu nasıl bir vatandaş, nasıl bir insan olduk biz ya? Çoluk çocuğu var Atakan şeyin ya adamın. Ölse ne olacak? Maç için ne? Allah bilir yakalanınca da şey der. Ben yorumlarını sevmedim. Kanımı ya. <laughs> Yani iyi yerlerde kendi işimle uğraşmakla mükellefim. Yani ben ne yapayım 90 yok Osimhen sakatla. Ben söyleyince Fenerbahçe batmıyor ya da ben yorum yapınca kötüleşmiyor. Galatasaray'da çok iyi olmuyor. İzlediğim şeyi söylüyorum. Diyorum ki abi beğenmiş, Osimhen beğenmiş, onu beğenmiş. Ne primcilik geldi, ne yalamalık geldi. Neyse çok uzatmayayım. Ama gerçekten bu konular arkadaşlar can sıkıyor. Can sıkmaya da gerçekten gerek yok. Azıcık azıcık biraz sükunet ya, biraz sakin. 90 dakika maç be kardeşim bu ya. Maç ya. İzle geç ya. Biz de yorumcu değiliz yani. Biz de bu işten para kazanmıyoruz ha. Bazı o şeyde bu paranın nerelere gittiğini bilseniz o gelir de abarttığınız gibi bir gelir değil. Bizim ihtiyacımız olan bir şey de değil bu.
O gelirin nerelere yani bu bazen söylenmiyor da sağ elinin verdiğini sol elin bilmemesi lazım. Ama gerçekten bu sosyal medya öyle bir yer ki. Maç başladı bu arada. Sosyal medya öyle bir şey ki. Kardeşlerim gelen gelirler bazı yerlere gidiyor. Siz anladınız. Anladınız. Bağış yapılıyor. Bir şeyler oluyor yani. Bunu da çok dillendirmek istemiyorum ama yok prim yok sakın. Bu futbol ben bu kanalı bunun için açtık ya. Adamı vurmuş. Niye ya? Futbol oğlum bu. Adam milyon euro dolar maaş alıyor abi. Galatasaray'dan tut Beşiktaş'ına kadar Fener'e milyon dolar alıyor. Sen ne yapıyorsun? Adam evinde disko disko parti parti yaparken sen gidiyorsun adama vuruyorsun, yorumcu atıyorsun, onu tehdit ederim, bunu öldürürüm. La, adam takılıyor gece kulüplerinde ya. 30 milyonluk Mercedes G'ye biniyor ya. Sana mı kaldı bu iş? Ya. Maç izlemek de gelmiyor içinden yani. Neyse.
Arkadaşlar Galatasaray kendi evinde 4-4-2 çıkmış Okan Hoca. Icardi ile Osimhen çift santrafor, bir de yeni transfer Szalai var.
Ya 10-17 yaşındaki çocuğun yaptığı başarıyı, başarı mesela bu 60 bin kişi takip ediyormuş mesela.
Bence de var.
Başarı. Güzel, bunu takdir edeceğimiz insanlar, sen Galatasaray'ı yaladın, sen Fener'i yaladın, sen Fener'in kötü. Ya kardeşim benim ekmeğimi Fener Galatasaray vermiyor. Ben oturup zevkime yıllardan beri futbol izleyen adam, futbolumu izlerim. Güzel görüntüyse güzel görüntü. Avrupa'da bütün Türk takımlarını desteklerim. Kimse, hiçbir taraftara benzemem. Benim için Türk takımı Türktür. Milliyetçiyim kardeşim. Kusura bakmayın yani. Benim kendi düşüncem bu. Kendi takımım 3-7 ne oldu? 3 Galatasaray 3 attı. Ne oldu?
Ne oldu? Battık mı yani?
Yani ben battım Fenerbahçe kulübü. Ölmeyiz kardeşim. Galatasaray'da biz yenseydik ölmezdi. O adam mesela Fenerbahçe akşam evine gitti, yatağına yattı, uyudu. Eleştirilerine vuruluyor. Ne alaka? Yani yapmayın gözünü seveyim. İşiniz bu değil ya. Vallahi bu kadar olacağını ben bilmiyordum yani. Herkesin çoluk çocuğu var, bir hayat gaidesi var ya. 2.90 dakika maç için can almaya, teşebbüs etmeye değer mi ya? Sana bir söyleyeyim mi? 19 dakikada pozisyon yok ha.
Evet.
Aha!
Kaleciye. Ya Galatasaray da öyle aman aman oynamadı. Kasımpaşa da.
Ama Osimhen'le Icardi bayağı uyum sağladı gibi.
Güzel uyum sağladılar bu arada. He. Icardi ortaya falan geliyor.
Icardi bizim Dzeko pozisyona düşmüş.
Aynen o hesap.
Osimhen tek forvet. Ulan Osimhen kaçıyor.
Allah kaleci nereye yattı be? Maske çıkarır mı acaba? Maske kimsin sen?
Çıkartmaz.
Bunun böyle bir tane jeneriklik golü, röveşata falan atması lazım ki maske çıkartsın abi.
Vallahi bilmiyorum da kardeşim. Ya her gelen de oynamaz ya.
Oğlum Star'ın şarkısı çalıyor. Hatırladın mı?
Hatırlamadım.
Yarim yarim var ya.
He.
Trabzon'daki Sturridge gol atınca çalıyordu.
Anladım anladım. Oğlum ne bacak uzunluğu var ya.
Aa, devede de var o bacak.
Yine Abdülkerim kesmiş, gördün mü?
Evet. Abdülkerim mi ki? Oğlum sen ne alaka burada be abi ya?
Ya bak işte Fenerbahçe olarak bahsettiğim takım da şu ya. Ya kardeşim her gelen, bak Volkan Demirel de geçen gün söylüyordu kaptan. Ya Osimhen geliyor oynuyor diyor. Joao Mario geldi oynuyor diyor. İşte Rafa Silva geldi oynuyor. Ya bizim niye Emre'si ya da Kostic'i aldık oynamıyor? Bizde mi problem var diyorum ya.
Biz mi sadece hazır değil diyoruz ya. Gel abi, futbolcu alıyorsan gelir oynar. Bu adamın Allah 365 günün 300'ü zaten şeyde, şu antrenman kampında sahada geçiyor.
Osimhen de golünü attı arkadaşlar. 1-0.
Osimhen buraya geldiğinde lan U21 ile maç çıkıyordu. Bu adam hazır değil de hazır da bizim şey mi hazır değil?
Ben Kostić.
Nesri. Kostić nerede? Antalya kampına alınmış ama.
Ya hayır anlamıyorum yani, ne bileyim ya.
Bakacağız.
Osimhen, Osimhen işte. 1-0.
Ne oluyor oğlum? Yukarıda kim tavla oynuyor ya?
Da Costa ne yapıyorsun ya?
Aha.
Atakan.
Bu maç 10-0.
Kasımpaşa'da hiçbir şey yok.
Bu maç 10-0.
Gerçekten Kasımpaşa'da hiçbir şey yok.
Bir de bir şey diyeyim mi? Şu ana kadar tam dakika belki erken falan ama.
28 oğlum, ne erken oyun yok ki ya.
Hayır, Mertens de 4.
Lan!
Allah. Onun.
Oha be!
Aha maske çıktı.
Abi 100 milyon olunca böyle oluyor işte.
Ananı satayım ya. Oha ya. Abi biz derbide dua et 6 yememişiz ya.
Abi bu nasıl bir dönüş vuruş ya?
Offside yok değil mi?
Yok.
Pozisyon.
Gabriel Sara'ya bak.
Şu şutu ters ayakla nasıl bele bak ne kadar hızlı dönüyor ya. Bu adam jimnastikte falan mı uğraştı acaba küçükken?
Oğlum beli. Kardeşim bunu bu şutu kimse tutamaz.
Bele dönmeye bak, sol ayağını şuta bak.
Ben sana ne dedim ama çok güzel bir gol atarsa anca öyle maskeyi çıkartır dedim ya.
Evet, çıkarttı harbiden. Kapı mapı çalıyor, bir şeyler oluyor. <laughs> Osimhen geldi.
Osimhen geldi galiba bize.
<laughs> Çok zor ya.
Ne diyorsun Osimhen hakkında diyeceğim. Bir şey demeye gerek yok.
Abi ne diyorum? Videoda söyledim zaten. Osimhen geldiğinde. Orada içimi dökmüştüm. Şimdi maskeyi çıkarttı. Sarı kart yemesi gerekmiyor.
2-0. Yani arkadaşlar Kasımpaşa bir varlık gösteremiyor.
Gösterirse. <laughs> Vallahi.
Gösterirse bir sıkıntı var galiba. Ama şöyle söyleyeyim, Osimhen bu hızla devam ederse beşlik eder galiba yani.
Gol kralı olacak ligin. Herhalde.
Ya abi iki tane at.
Bak abi ben şunu anlamıyorum. Adamlarda Osimhen gidiyor, Icardi atıyor. Icardi gidiyor, Osimhen geliyor, o atıyor. Bizde Dzeko da atamıyor. Dzeko gidiyor, El Nesri de atamıyor.
Vallahi anlamadım ben. Vallahi anlamadım yani. Oğlum o bel yani.
Çok ben sana bak geldiğinden beri diyorum. Bunun beli anormal hızlı dönüyor.
Bak bir dediğim gibi bak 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 bele bak abi, bu kadar adam daha sağına dönememiş.
Bak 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 kontrol edişi gördün mü? Tamam da
Osimhen'in arkası dönükken dönüyor da vuruyor yani.
kontrol edişi de çok güzel.
Buna harbi hiçbir şey denilmez abi artık ya vallahi.
Diyemezsin abi, 100 milyon işte böyle oluyor işte. Neyse. Canım sıkıldı ya. Yemin ediyorum ya, Osimhen izliyoruz ya. Şaka gibi ya. Ama ya Osimhen'e konuşamıyorum artık ya. Bir şey bulamıyorum yani. İkinci ya acaba şey düşünüyorum. Icardi ile kıskançlık olur mu, anladın mı?
<laughs>
Hani, ama
Bak Icardi'yle kıskançlık olur mu diye düşünüyorduk ya. Adam gitmiş açıklamada demiş ki Icardi gibi usta bir forvetle oynamak benim için de heyecan verici. Ondan öğreneceğim çok şey var. Hani yenemezsin.
şöyle bir şey de var. Icardi de yani kimse yanlış anlamasın. Inter'de çok genç yaşına rağmen kaptandı yani.
22 yaşında kaptandı işte.
Yani gerçekten Osimhen de haddini bilmiş gibi bir şey olmuş yani.
Ama bak abi bak. Bak açık söylüyorum. Ben 100 milyon olacağım. Napoli'yi şampiyon yapacağım. Real Madrid'ler Monlar isterken Galatasaray'a geleceğim. Kusura bakma Icardi'yi bırak hacı olsa tanımam yani. <laughs> Hani anladın mı?
Ya orası öyle de ama işte o da mütevazi kişilikten demek ki kaynaklanıyor.
O şaşırtıcı zaten. Aynen öyle.
Yani ne bileyim puan kaybedecek diye bekliyoruz da Galatasaray olmuyor arkadaşlar, olmuyor yani.
Olmayınca olmuyor.
Şu fiziğe bak Allah aşkına. Yani Osimhen'indeki atletizm.
Her topa koşuyor abi bir de ya. Hani Icardi bazen hani böyle tın tın yürüyor ya.
Oğlum nazar mı yedirdi lan, düştü bak. Ay, nazar <laughs> değdi dedim.
Yok be bir şey olmaz abartma. <laughs> Dağ gibi adam zaten.
Kolu kolu.
Vallahi nazar değdi lan. Yok.
Oğlum hani kıvranıyordun, acıyordun, nasıl bir atletizm, nasıl bir fiziği var ya.
Kalktı bir anda ya. Lan koşuyor bir de.
Osimhen attı. Yunus da atar. Icardi, bence Osimhen hat-trick yapar da.
Yapma ya. Ya yapma ya.
Ya yeter be.
Yapma ya. Babam yeter ya. Oğlum sıkıntılı mı oldum? Kendimi yeteceğim şimdi ha. Bizde bir forvet atamıyor. Onunla giden geliyor gelen atıyor ya. Baba tiplere bak.
Baba Osimhen'e bak.
Kendimi batıracağım şimdi ya.
Abi kafayı yersin. Bu nasıl bir aidiyet duygusudur kardeşim? Ne oldu size ya?
Ya bunlar Allah Allah. Şuta bak, gole bak, tiplere bak. Osimhen. Yok abi bak sana bir şey diyeyim. Icardi bu takımdayken <laughs> Messi gelsin. Galatasaraylar yine Icardi'yi sever.
Abi şuna bak ya. Dönüp vurma.
Kaleyi de görmüyorum bir de.
Kaleyi görmüyorsun. Sırtına adam alıyorsun. Adam seni yıkamıyor. Sen fiziğinle yıkıyorsun. Dönüp tekte vuruyorsun.
Bir de Osimhen'e gol sevinci yapıyorsun.
Osimhen de genellikle Afrikalı oyuncular birazcık daha cana yakın, yok cana da yakın, eğlenceli oluyor.
Sadık oluyor. Cana yakın oluyor. Evet evet.
Osimhen de bunun örneği gibi bir şey var, hareketlere bak. Yani Osimhen de aşkın olayım sevinci yapıyor. 3-0, dakika 35. Yani
Bu maç 4, 5, 6, 7, 8.
hayır, benim anlamadığım şu. Her gelen atıyor baba. Leblebi gibi gol oluyor. Ama gollerin hepsi de jeneriklik yani. Ben onu anlamadım ki.
Sana bir şey demiyorum. Ben Kasımpaşa'ya hiçbir şey demiyorum.
Yok abi.
Diyemiyorum.
Yalnız.
Çünkü lig öyle bir seviyeye geldi ki.
Çok fark var.
Abi inanılmaz bak. Premier Lig'de bile bu kadar fark yok. Bak bugün Manchester City ile Newcastle berabere kalıyor. Bak Premier Lig'e diğer liglere bir şey diyemezsin ama Süper Lig bambaşka bir çıta oldu artık.
Yani Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş bu sezon
Hani Beşiktaş da bu sezon. Bir de Trabzon bir tık daha göre.
evet, evet.
Ama onun dışında diğer abi hiçbir kulübe bir şey diyemezsin.
Ya çok çıtayı arşa çıkarttılar. Yani arkadaşlar şu an
Lan Osimhen'in değeriyle Samsunspor'un <laughs> değeri aynı neredeyse yani şaka gibi.
yani o da var. Bir de şöyle bir şey de var Atakan. Yani gerçekten gözümüzü kapatsak, Galatasaray olarak bakmasak Icardi var, Osimhen var.
Gerçekten iyi bir lig.
Yani düşünsene giriyorsun gollerde Icardi, Osimhen yazıyor. Galatasaray'da yani bunlar.
Evet evet.
Fener'e geliyorsun ne olsun abi Fred'i var, Dzeko'su var, Szymański'si var, Amrabat'ı var. Hani Maximin, Tadic yani gerçekten ligimizin kalitesi çok yükseldi.
Maximin geldi, Tadic var. Hani cidden arttı.
Gerçekten emeğe geçen kim varsa Beşiktaş'ta içinde dahil.
Allah razı olsun.
Trabzon'da da güzel geldi transferler.
Bir sürü transfer yaptılar.
Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş gerçekten ligi üst seviyeye çekiyorlar. Kim bu transferlerde emeği varsa atlar! Allah belanı versin. Kimin?
Ya hepsinden Allah razı olsun ya.
Allah razı olsun yani hepsinden. Çünkü ya bu işte 90 dakikada kalmamız lazım. Taşkınlık yapmamamız lazım. Ama işte gel gelelim Türkiye işte. Ben de onu anlamadım. Şu golleri kim ne diyebilir mesela yani. Gol!
Oğlum <laughs> niye buraya? Bugün hep jeneriklik gollerin günü mü acaba?
Mamadou Fall.
Mamadou falan.
Çok da sevinemedim.
Oo.
3-1 oldu çünkü. Eğer bunu attıysa
1-0 olsaydı iyiydi. Güzel attı bu arada.
çok iyi atmış he. Çok iyi atmış.
Tam bir Mamadou Fall golü. Oğlum çok abi çok iyi.
Oo, çok iyi vurmuş he.
Sen başkasın ya.
Muslera yine kaçırmış.
De abi bence çok iyi vurmuş.
Müthiş vurmuş oğlum. 3-1. Şimdi tek korkum şu, biri attı diye acaba bir 5 tane daha yer mi? Dakika 44. Çünkü Kasımpaşa'nın gerçekten
Dur bak. 0 gol attığında 3 tane yediyse bir gol attığında 4 tane yiyecek. Bu maç 7-1.
yani arkadaşlar gerçekten Kasımpaşa yani oyunda hiç yok. Bu da zaten jeneriklik bir goldü.
Ya bu tarz şans toplarıyla duran toplardan anca gol olacak. Sakin abi ya.
Abi Da Costa azıcık bir kaldır daha bir tarafını ya.
Da Costa geçen sezon çok iyiydi.
Aha hat-trick mi geldi?
Niye koşmuyor? Oğlum offside olduğunu biliyormuş.
Offside. Değiştirin dedi.
Ay attı kendini. Nazar değdirdik lan adama.
Biz mi değdirdik sence?
Bak koşuyu kesti burada ha. Çekti.
Lan iki tane attı gidiyor yani.
Ay. Hat-trick yapamadan gitti. Ulan nazar değdirdik ya adama.
Vallahi.
<laughs> Maşallah dediğimiz 5 dakika yaşamıyor be kardeşim.
Tabi dileriz çok ciddi bir sıkıntısı yoktur.
Ya sağlık sorunları tabii ki şey. Yani kimse yaşamasın. Futbolcular nezdinde. Ama bacağı çektim orada, ne oldu?
Çekse ama hala yürüyor. Oha!
Ah! Hatta şunu be, hatta.
Oğlum maç 3-2 olsun işte ya.
Ya gülüyor bir daha. Biz de Kasımpaşa'dan medet umuyoruz ya.
Arkadaşlar ilk yarı bitti.
Osimhen
Osimhen'e bir bakacaklarmış. <laughs> Öyle dediler.
haber mi aldı lan?
Osimhen'e bir bakacaklarmış.
Arkadaşım sanki.
Mertens girebilirmiş. İkinci yarı görüşürüz. Arkadaşlar ikinci yarıdayız. Osimhen çıktı. Mertens'le Barış Alper girdi. Osimhen herhalde devre arasında zorlama istememiş. Ama Barış Alper Yılmaz kimin yerine girdi ben onu göremedim.
Gözlüğün nerede lan?
Efendim burada koltukta. Barış Alper Yıldız'la Barış Alper Yıldız.
Barış Alper Yıldız kim?
Barış Alper Yılmaz'la Mertens oyunda. Yani inşallah çevireceğiz de.
He, çıktı mı Osimhen?
Ya Osimhen çıktı. Bir de biri daha çıktı.
Faul. Aa, vermedi. İkinci yarıdayız.
Maçtayız arkadaşlar.
Faul.
Mamadou Fall.
Mamadou faul. El.
El var. Yok mu?
El el.
El penaltı.
Penaltı.
Mamadou Fall. Mamadou Fall in the world.
Aa, Jakobs. Jakobs penaltı.
Jacobs.
Üçü bir arada olan. Bakalım penaltı mı?
Jacobs.
Offside yok.
Mamadou Fall in the world ya. Kanka topçu. Sadio Mane falan yalan. Abi yakınlaştırsana.
Yakınlaştır, görmek ya.
Zaten görmüyoruz diye gözlük aldım.
<laughs>
Buradan da görmeyeceğiz ki ya.
Yine görmedim.
Oğlum, heh.
Evet.
Oğlum.
Çok değişik bir şey ya.
Burada ama eli topun yönü değişmiyorsa bir şey yok bence. Ben anlamadım. Ama öyle aman aman el gibi değil.
Yani çok da yani Bence VAR kontrol yapılması lazım.
Ben şeyi anlamadım.
Bir pozisyon yani.
Top geliyor ya.
He.
Top geliyor burada, eli de burada. Top zaten buraya çarpıyor. Buradan çarpıp buraya sekme mi o? Yok, yerden sekmeydi o. Çok garip penaltı kuralları var. Ama öyle aman aman hani el bu da penaltı denecek bir pozisyon değil.
Yok yani ne bileyim zaten bir açıdan gösterdi, onu da anlamadım ki.
Bir açı 3 yakınlaştım abi.
Sorma he. Çok saçma değil mi?
Vallahi ya.
Yani milyon dolarlık sistem var.
Bir tane açıdan izleyebileceğiz saçma.
50 tane yerden göstereceğine bir tane açıdan izliyoruz. Ben onu da anlamadım ki. Yani yine gözükmüyor ki.
Babam buradan penaltı verilmez. Bu pozisyondan verilmez.
Buradan gerçekten verilmez. Hayır hayır şey görüntüden verilmez.
Evet, buradan da ver.
Yok be abi.
Abi bir şey diyeceğim. Jakobs'un yüzünü görebilir miyiz? Hani
Ön kameradan verilmiyor mu bu pozisyon ya?
ayıp olmazsa şurada bir önünün yüzünü görelim.
Beklemeye devam ediyoruz.
Sana bir şey, iyi ki hakem değilim.
Abi.
Bu pozisyonda hiçbir şey bilemezdim.
Vallahi arkadaşlar bu pozisyonda ben vermezdim gerçi de.
Hiçbir şey bilemezdim.
Bakayım ne verecek? İptal et.
İptal etti. Ya bence
Ben olsam ben de vermem ama koskoca ligde bir ön kamera yok mu ya?
ya ben
Artık vur be, gına geldi hadi daha.
Mamadou Fall
Sence penaltı var mı bir önceki pozisyonda? Bak bir.
görmem lazım.
O el. El yok mu?
Baba niye bağırdım bir anda, dur göremiyorum.
Bak yine Jakobs. Bak el.
Evet bu sefer açık.
Bu sefer açık penaltı. Bak. Bu sefer eline değmiş ya penaltı. Jakobs ikidir penaltı yaptırdı ha.
Vallahi bu sefer eli açık ve değmiş.
Bu sefer eli açık değiyor ama.
İtirazları devam ediyor.
Sarı kart gördü itirazı.
Gökhan Gönül mü yazıyor?
Aa devam etti kornere.
Köşe vuruşunu kullanmaya gitmedi Hajradinovic.
Sen oraya geç diyor. Ben çağıracağım penaltısı diyor. Aytaç geç sen de kardeşim deme yani.
Şimdi o bölgede
Adam anlatıyor sana da.
korneri kullanmaya giden oyuncularla konuştu. Maçın hakemi.
Penaltı yok dediler be.
Yok yok demediler ya.
Ya niye şey yapıyor?
Yok demedi. Sen oraya git. O kural o. Oraya git. Kontrol et. Kullandırmayacak şu anda.
Bekliyoruz.
Ya bunu daha ne kadar izleyeceksin ki ben onu anlamadım.
Babam penaltı işte ver eve gideceğiz ya. Hocam Beşiktaş iyi ama.
Beşiktaş iyi ama geliyor. Ya bunu gördün zaten yani.
Sadık Çiftpınar orada.
O bölgeden uzaklaşmasını istedi. Oyun alanına döndü. Ve karar penaltı.
Verdi. Ya doğru bize de penaltı yani.
Sağ köşeye attı.
Gol!
Hajradinovic gol attı 3-2. Farkı 1'e indirdi Kasımpaşa.
Son dakikalar şimdi bir heyecanlı yaşayacak.
Haris Hajradinovic penaltıda hata yapmıyor.
Diyecek acaba yer miyiz, yemez miyiz, yersek nasıl yeriz?
Skor 3-2.
Beşiktaş, ne yapıyorsun?
Düşüyordum 3-2.
İşte Hajradinovic
Ortaya vurmuş.
Beşiktaş'takinin adı neydi?
böyle vurdu penaltıda.
Ahmetoviç miydi acaba?
Farkı 1'e indirdi.
Halil ya niye sen de böyle gerek Hacı Ahmetoviç.
Halil? Hacı Ahmetoviç. Bu kim?
Halil
Son bölüm
Hayredinoviç.
3-2.
büyük heyecana sahne olacak
3-3 olur mu?
Onu diyorum ya <laughs> abi kamera.
İstanbul'da.
Dakika 83 bakalım arkadaşlar.
Fernando Muslera.
Heyecanlı dakikalar bizi bekliyor.
Bir söz var biliyor musun? Dakika 90 ya evde yoksan diye.
Kafayı vuran Opoku. Nelson'un kontrolünde.
İşte yeni nesil böyle.
Top oyun alanının dışında pozisyonuna doğru.
Hadi oğlum hadi be.
Oğlum hadi ya.
Ceza sahası içinde. Yaptı ortaya içeriye doğru.
Anam.
Vur lan gol!
Kaybetti, puan kaybetti.
5.
Puan kaybetti.
Çak.
3'ü çevirdi maç. Da Costa.
3-3.
90 artı 5.
Nuno Da Costa.
Oh.
Ama var ya son bir 5 dakikadır falan öyle bir top oynuyor ki Kasımpaşa.
Geri dönüyor Kasımpaşa. 90 artı 5.
Oh.
Nuno Da Costa.
Maç boyu yattı yattı.
Oh.
Çok şükür attı.
Kasımpaşa beraberliği yakaladı.
3-3 oldu. İptal miptal etmesinler ya. İptal edilecek bir şey yok değil mi?
Ah, ah.
Offside olmasın.
Galatasaray 3.
Okan Hoca'ya yazar bu maç. Net.
Bence de.
İşte Espinoza'nın içeriye
Net %100 Okan Hoca.
Icardi mesela niye çıktı ben hala andayım ya.
doğru pas. Kontrol Espinoza'da.
3-0'dan maç mı verilir?
Orta içeriye. Kafa vuruşu.
Yok be, bir şey yok.
Kale sahasına indi.
Çok iyi.
Nuno da Costa 3-3 yaptı.
Of.
Aferin Da Costa. Kafayı da güzel arkaya şey yapmış he.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Sana bir şey diyeyim mi?
Ay sesim gitti yine.
Kasımpaşa'nın beraberlik golü pankartlardan ekranlara geliyor.
Biz nasıl 2-0'dan Göztepe'ye verdiysek bu da 3-0'dan.
Bu bir işaret mi?
Hajradinovic kale sahasına dokunan Nuno da
Yapma.
Bu bir işaret mi?
Costa'ya izlerdi.
Atma zehirli oku.
Yapma, yapma.
Sonrasında Galatasaraylı oyuncuların tepkileri.
Yattılar yere de bence değişiklikler çok kötüydü, bir de ikinci yere çok kötü başladı Galatasaray.
Çok kötü abi, Galatasaray ikinci yarı yoktu ki sahada. İyi, o iyi oldu yani.
3-0'dan geri döndü Kasımpaşa.
3-0'dan da arenada geri dönmek.
Harbi zor iştir yani. Kalın gelir.
Yeniden hareketlenecek oyun.
Bütün maç yattı ya bu arada.
Son saniye attı ya.
Bir de bir şey diyeceğim. Bütün maç yattı ya Da Costa. O daha komik değil mi?
Evet.
Tekrar santrayı yaptı Galatasaraylı
Bitir baba bitir, bizi şey yapma.
3-3 bitir abi, bitir abi, bitir abi.
oyuncular. Fernando Muslera.
Oğlum yalandan gol mol yerler şimdi.
Muslera havalandırıyor. Batshuayi'ye gelmedi.
Ama Galatasaray'ın hatası yani. Çok çok kötü
Kerem Demirbay.
Abi bence
oynadı yani. İkinci
Barış Alper.
de.
onda bir geç. Yani o son dakikalar böyle oynanmaz.
Jakobs. Kerem Demirbay.
Maçı yatmadılar.
Aldı önüne. Yerden bıraktı. Ceza sahası içi.
Hayır.
Oğlum dur ya. Bir şey yok.
Hayır, hayır, hayır.
Mertens düştü kalktı. Barış çevirdi kale sahasına. Omeru'dan sekti. Baskı devam ediyor Galatasaraylı oyunculardan.
Çok iyi.
Da Costa.
Vur.
Berkan gitti oraya. Kontrol etti.
Bak da
Allah!
Çizgide Da Costa, top dışarıda, taç Galatasaray.
güzel güzel. Bitir hoca, hadi daha hoca.
Jakobs kullanacak.
Hoca la uzaktan kullanıyor.
<laughs>
3-3'lük eşitlik.
3-0'dan da maç verilmez yani.
Vallahi verilmez. Harbi Okan Hoca'ya yazar.
Son savunma karşıladı.
Yeter daha.
Lucas Jelert. Jelert bekledi, verdi pasını. Mertens gönderdi içeriye.
Yeter, bitti. Bitti.
Karşılıyor Kasımpaşa savunması. Muslera çıktı kalesinden. Fernando Muslera havalandırıyor ve son düdük geliyor.
Bitir. Bitti.
İstanbul
Ya!
Bitti.
kazanan yok. Galatasaray 3, Kasımpaşa 3 maçın sonucu.
Baba 3-0'dan da verme ya. Oh be.
6 gollü akşamda Galatasaray 3-0 öne geçti.
Oh be. Puan kaybettiler ya.
Kasımpaşa geri döndü ve Galatasaray
Okan Hoca'ya yazar.
Vallahi Okan Hoca'ya yazar.
deplasmanından bir puanla ayrılıyor.
Okan Hoca'ya yazar.
Arkadaşlar farka gidecek maçı bence 5-6 çok kötüydü Kasımpaşa.
Bence de fark. Çok kötüydü.
İkinci yarı bu kadar berbat oynayamaz bir takım. Okan Hoca'nın yaptığı değişikliklerde Okan Hoca'ya yazar.
Bu sezon Trendyol Süper Lig'de ilk kez puan kaybediyor Galatasaray.
Tamamen oyunu okuyamadı. Yani Galatasaray tabir değilse kötü bir şey yani çok kötü oynadı yani.
Ya bıraktı yani.
Bize yaradı.
Osimhen'in
İnşallah biz de yarın Antalya'yı yenersek.
İnşallah tabii.
Mauro Icardi'nin golü Galatasaray 3-0 yakalamıştı.
Vallahi iyi oldu arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz.
Ama 44'te farkı ikiye indirdi.
İsterseniz abone olup katıldan bizi destekleyebilirsiniz. Katıl paketleri yenilendi.
Devre Tahirovic'in penaltısı Darshan da Costa.
Ürünlerimize göz atmak için videonun sonundaki videoyu izleyebilirsiniz. Yarın Antalya Spor maçında görüşürüz.
3-3 tamamlandı 90 dakika.
Kendinize iyi bakın.